Sevgili Yavuz Türklü kardeşlerim, Üsküdar'da kentsel dönüşümde yeni moda. üçte iki çoğunluğa son. Artık gönüllü dönüşüm var, gönüllü ifraz var. üç bin metrekare bir parselin üzerindeyseniz on bin, yirmi bin, elli bin, yüz bin, iki yüz bin üçte iki çoğunluğu unutun. Ne yapacağız? Yapacağımız şu. Plan gereği konut alanda kalacağız. bin beş yüz iki bin metrekare bir araya gelebileceğiz. Ondan sonra inşaatlarımızı yapacağız. Dostlarımız, kardeşlerimiz aradılar. bin altı yüz otuz dört ada bir parselde mükemmel konumda olan bir alan seçtik. Söyledim ya, hangi parselde çalışacaksam gizli saklı yok kardeşlerim. Herkes önlemini alsın. Tapularınız eksikse tapularınızı tamamlayın. Çünkü burada yüz metrekare tapumuza yüz metrekare daire de olacak. yüz metrekare tapu kaç para? yüz metrekare daire kaç para? Üsküdar'ın imar sevdası emlak uzmanı Yavuz Türk mahallemizde modern müteahhitler istiyor. Finansmanı güçlü müteahhitler istiyor. Çok güzel konutlar yapılmasını istiyor. Onun için önderlik yapıyor. Hangi ada parseldeyseniz emlak uzmanını arayın. Üçte iki çoğunluğu unutun. Gönüllü dönüşüm var, gönüllü ifraz var kardeşlerim. Hayırlara vesile olsun inşallah.